Merhaba arkadaşlar. Kudret narı olgunlaştı ve patladı. Bakın içinde böyle tanecikleri var. Bu tanecikleri yenen kısmı burasıdır. Bu üzerindeki jel. Bakın içindeki çekirdeği, kudret narının çekirdeği. Bu çekirdekleri ektiğimizde kudret narı bitkisini elde etmiş oluyoruz. Bir yıl içinde büyüyor ve meyve veriyor. Asma, üzüm asması gibi yetişiyor. Yetişme şekli. Dış kabuğu böyle süngerimsi, turuncu. Şifalı bitkilerden olan kudret narı budur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.